Herkese merhaba, ben Batuhan Doğan. Bugün yeni bir videoda daha sizlerle beraberim. Bugünkü videomuzda inek alırken nelere dikkat etmemiz lazım? İneğin iyi ya da kötü olduğunu nasıl anlayabiliriz? Bunun hakkında bir video çekeceğim. Videoya geçmeden önce ineğimden biraz bahsedeyim. İneğim simental, 3 ya da 4 doğum yapmış bir inek. Bunun üzerinde göstereceğim. Bundan tarif edeceğim size bildiklerimi. Şimdi videoya geçelim. Evet, ilk önce bakmamız gereken yer ineğin boynuzları. Tabi boynuzlu bir inekse. İneğin boynuzları bize yaş tahmini yaptırabilir. Gördüğünüz gibi boynuzlar yamuk ve aşınmış, biri diğerinden daha kısa. Boynuzlarına bakarak bu ineğin yaşlı ya da genç bir inek olduğunu anlayabiliriz. Bu boynuzlarına bakarak mesela bu orta yaşlı bir inek. Gördüğünüz gibi boynuzlarında hafif, yani yıllanmış hissi var. Öyle diyeyim. Boynuzlarına bakarak bu ineğin iyi ya da kötü olduğunu anlayabiliriz. İkinci olarak ineğin dişlerine bakmamız gerekiyor. Şu anda bu inek biraz huysuz olduğu için ve videoda olduğum için tam bakamıyorum. Eğer alt dişleri yeni çıkmışsa, zaten inekse muhtemelen diş atmıştır. Dişler çürümüş mü, yeni mi ona bakarak ineğin yaşını tahmin edebilirsiniz. 2 yaşından sonra diş atıyor inekler ve yeni diş çıkarıyor. Ona bakarak bu ineğin yaşını anlayabiliriz. Üçüncü olarak ineğin memelerine bakacağız. Memesine bakmamızdaki amaç, memesi kör olan bir meme var mı? O açıdan tek tek hepsini sağacağız elimizden. Tabi inek gebe olabilir. Sütten kesilmiş olabilir. Ona da dikkat edeceğiz. Süt olmayabilir. Ama tek tek bakıp, inek döndü. Tek tek bakıp kontrol edeceğiz. Dördüncü olarak ineği sağacağız. Mesela ineğe günlük 15 litre süt mü veriyor diyorlar. Bunu test edeceğiz. İneği sağacağız ve 15 litre süt verip vermediğini kontrol edeceğiz. Ve böylelikle aldığımız ineğin güzel bir inek olup olmadığını onaylayabiliriz. Üçüncü olarak eğer inek gebe ise, doğumuna az varsa zaten dışarıdan görsel olarak anlayabiliriz bunu. Ya da işimizi sağlama alıp ineğin sol tarafından diye biliyorum. Gebe olup olmadığını anlayabiliriz eğer kasık bölgesinde sertlik varsa ya da baytar kontrolüyle ineğimizin gebe olup olmadığını anlayabiliriz. Altıncı olarak ineğin aşı takvimine bakacağız. Brusella aşısını olmuş mu? Brusella damlasını küçükken yapılmış mı? Buna bakacağız. İneğin hastalıklı olup olmadığını kontrol edeceğiz.
Ve böylelikle ineğin bir hastalığı olup olmadığını anlayabiliriz. Yedinci olarak ineği salalım ve gezdirelim. İnekte hantallık var mı? Ya da yürümesinde bir problem var mı? Bacaklarından birinde bir sıkıntı var mı? Ona bakıp öyle ineği almaya karar verelim. 8. ve en önemli maddeden bahsediyorum. Eğer bir çiftlik sahibiyseniz ve çiftliğinize inek alacaksanız, alacağınız inek de hiç fark etmez, çiftlik ineği olsun, dışarı ineği olsun, İneğin kontrollerini yaptıracaksınız. Ne kontrolünden bahsediyorum? Tüberküloz kontrolü, yani verem kontrolü. Özel bir veteriner çağırarak hayvanınızın verem yani tüberküloz olup olmadığına baktıracaksınız. Eğer tüberkülozlu bir hayvanı çiftliğinize koyarsanız artık ne o hayvandansa hayır gelir ne de o çiftlikten hayır gelir. Yani daha iflah olmaz onlar. Lütfen bunu atlamayalım. Bu en önemli maddeydi. İneğimizin tüberküloz testini yaptıralım. Evet, geldik videonun sonuna. Kısa ve öz bir video oldu. Dilim döndüğünce size inek alırken nelere dikkat etmemiz gerektiklerini anlattım. Ben inek alırken bunlara dikkat ediyorum. Umarım siz de inek alırken bu bilgiler işinize yarar. Bu bilgiler benim için en önemli bilgilerdi. Yani ben inek alırken bu bilgileri ya bu maddeleri asla atlamam. Aklınıza takılan soruları yorumlarda sorabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın. Diğer videolardan haberdar olmak için de zili açabilirsiniz. Besicilikle alakalı videolarım gelmeye devam edecektir. Kendinize iyi bakın.